Video gelecek demiştim. Ve geldi. Bir Brawl Stars videosuna. Bu videoyu lütfen izleyin. Emek veriyorum videolara. Evet arkadaşlar. Brawl Stars. Mortis ekranına başladık arkadaşlar. Şimdi dükkanda bir şey. Dükkandaki şey. Arkadaşlar biriktirsek şu sekiz bit kostümünü alırız. Brawl Stars kutu var arka. Bak, kutu değilmiş o. Hadi bakalım Mortis'e bir tur atalım. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza girdik. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi karşı takım takımı böyle. Bizim takımımız Mortis. Şu an Mortis'e gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Brock orada. Brock vuruyor. Yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Rosa orada vurur. Evet arkadaşlar, Rosa'ya vuruyoruz. Rosa. Evet arkadaşlar, Rosa'ya. Bakalım Mikola bir vurup bir kaçıyoruz. Mikola. Bir vurarız. Al sana. Arkadaşlar Mikola. Arkadaşlar Mikola. Hemen Edik lapusu kuracağım. Şöyle şöyle çalıya atlıyoruz. Şöyle biraz geldik. Ne alkış. Ölürüm. Türkiye'm. Evet arkadaşlar, Edgar'la aldık. Evet.
Her oldu. Bir tur daha atalım. Hemencik. Yalnız bu video bir bin, bin dakika sürer. Bin saniye. <laughs> Özür dilerim. Bu videoyu da izlemeyi unutmayın. Kanalıma uğraşmak için Aras Alp Akın yazsanız yeterli. Maymun yazmasanız bile çıkar zaten. Boş verin. Maymun Aras Ak Maymun Aras Alp Akın yazsanız çıkar ama Aras Alp yazsanız da çıkar. O Mikola adamı deli ettik lan. Ama öldük son anda. Edgar'la arkadaşımız doldu gördünüz. Atladık Edgar'la adamın üstüne. Öldüremedik arkadaşlar.